Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün sizlerle ev vlogu çekeceğiz. Bakalım neler almışız, neler yapmışız. Yemek yapacağız birlikte. Eray şu anda işte. Akşam da 10-10.30 gibi havalimanına gideceğiz araba teslim etmek için. Ondan öncesinde de sizlerle biraz vakit geçirelim istedim. Haydi birlikte Trendyol alışverişlerime bakalım. Sonra A101'den birkaç bir şey aldım. Onları size göstereceğim. Haydi gidelim. Öncelikle şu üzerimde görmüş olduğunuz Penti'den alınan bir pijama takımını göstermek istiyorum. Ben şu anda <laughs> 28 haftalık gebeyim ve small beden aldım. Ama o kadar güzel yumuşacık <laughs> yumuşacık bir kumaşı var ki 65 kilo oldum. Ama ona rağmen belinde sıkma falan olmadı. Gayet rahat small beden. Ben beğendim. Çok sevdim. Sonra şu görmüş olduğunuz minnoş kadeh takımlarını aldım. Şöyle. Şöyle rengarenk şekilde. Yani kadeh takımı derken kahve yanı için olanlardan. Bunların zaten bende siyahı vardı. Bir gün size çeyiz alışverişimi de göstermek istiyorum zaten. Memnun olduklarım, olmadıklarım, küçük ev aletlerim. Hepsini göstereceğim. Onlara uygun olsun diye de şöyle Acar'ın bir kahve fincan takımını almıştım. O kadar güzeller ki gerçekten bayıldım yani. Mesela şöyle kombinleyebiliriz. Bakalım. Bence mavi olan alalım. Çok tatlılar.
Sonracığıma fiyatları kahve fincanı 120 liraya falan düşmüştü sanırım. Kahve yanı bardakları da 68 lira falan olması lazımdı. Öyle bir fiyatı aldım diye hatırlıyorum. Şöyle 100 adet bir maske aldım. Çünkü sürekli kullanıldığı için evde lazım oluyor. Ve şöyle kutu kutu gelmesi de beni çok sevindirdi gerçekten. Çantanıza da atabilirsiniz. Her yere taşıyabilirsiniz. 10-10. Sonra Parex'in şöyle bulaşık süngerlerinden almıştım. İçinde 5 tane var ve 10 liraya mı ikisi mi? Öyle bir şey almıştım yani. Bulunsun diye. Kapı arkaları çok vurduğu için şöyle bir vurmaması için, hani arkalarının duvarların çizilmemesi için böyle bir aparat aldım. Sonra bazen <laughs> bizim mutfak lavabosu tıkandığı için böyle bir lavabo açacağı almıştım arkadaşlar. Trendyol'dan aldıklarım. Ha, bir de şunlar var. Şöyle bir takım aldım. Hemen size gösteriyorum. Şöyle üstü büstiyerli. Şöyle. Altı da pantolon gibi bir takım. Bence gayet hoş yazın giymek için. Ben ikisini de 36 beden aldım. Yazın zayıflayacağımızı düşünüyoruz. Haziran'ın 15'i gibi falan doğumum olacak. Ondan sonra sıkı bir diyete girmeyi düşünüyorum. <laughs> Bakalım. Birazdan bize Beyza ile Ceyda gelecek. Akşam yemeği birlikte yiyeceğiz. Bunları çöpe atalım bence. Kalsın. Bakalım. Buraları kaldıralım. O kadar güzel bir güneş batımı var ki şu an. Çok güzel.
Güneşin güzelliği. Saçlarıma bak. Ya. Çok güzelsin İzmir. Hava da güzel bugün. Günaydın. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızlarla geçirmeli bir gün olacak bizim için. Ve şu an CarrefourSA'ya gideceğiz Beyza'yla. Balık falan alacağız. Balık yapacağız bugün. Biz de. Sabah ben onlarla kahvaltıdaydım. Şimdi cüzdanımı unutmuşum. <laughs> Eve çıkacağım tekrardan. Öyle. Çekerim ara ara. Görüşürüz. Temizlik varmış bugün. Ablalar her şeyi koymuş buraya. Şimdi sizlere ne göstereceğiz? Ceydoş. <laughs> Benim aldığım bir kombini Ceyda, pardon Beyza. <laughs> Ceyda, Beyza karıştı her şey. Beyza'nın üzerinde göstereceğiz. Hazır mısın kanka? <laughs> Geliyor gelmekte olan.
Üf ya, bir felaket.
Bakalım nasıl bir şey olmuş.
Çok güzel oldum. Nazar değdirmeyin tamam.
Tamam. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Kombinimiz hakkında ne düşünüyorsun Beyza Hanım?
Artık benim. <laughs>
<laughs> Bu artık yalnız rengi falan açtı seni ha.
Evet ya, bir ışığım daha da bir aydın sanki arttı. Gözünüzü alıyor değil mi Ceyda Hanım?
<laughs>
Of. Nazar değdirmeyin lütfen. Evet. Nice. Güzel oldu.
Şimdi arkadaşlar Ceydoş'cum bana makyaj yapacak. Sonra da bir hamilelik çekimi yapabiliriz bu makyajla bence.
Ay, başlatmış mıydım?
Hadi bakalım başlayalım.
<laughs> Bunu sen göster bence.
Merhaba, nasılsınız? <laughs> Mahvetti bütün videoyu. <laughs> Bütün videoyu mahvetti şu an.
Ben şimdi seslendirme yapacağım.
Tamam hadi sen bize ses... Sen kullandığımız ürünleri falan söyle kankam.
Peki. Bana veriyorsunuz, ben tanıtıyorum.
He aynen göster.
Evet, ben Şey yaptık yani.
Primer yaptınız sanırım yağ ile.
Yani kes çeneni.
Evet.
Böyle.
L'Oreal'in True Match'iyle.
<laughs> Düzgün konuşuyor.
Oldu. Hayır, böyle konuşuyor.
Ay ay.
Ürünümüz bu. Fondötenimiz. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Allah'ım yarabbim.
Fondöteni fırçayla mı süreceksiniz yoksa süngerle mi?
Yani.
Süngere bakalım. Real Technique mi bunlar?
Küçükler öyle olması lazım da büyükleri hatırlamıyorum.
Evet.
Ben bununla çalışamam ama.
<laughs> Psikolojimizi bozdu.
Ben bu hanımefendiyle çalışamam ama.
<laughs>
Motive edici müzik açmamız.
Hı hı. İşler beynimde.
Pıt pıt, iki pıt pıt, üç pıt pıt. Pıt pıtlayarak makyajımıza devam ediyoruz.
Ne yaparak?
Pıt pıtlayarak.
Tamam. Ben bir şeyler planladım ama.
Ceyda fondöteni sürene kadar şu an ışık gidecek gibi hissediyorum. <laughs>
Hayır hayır, gitmeyecek, sen merak etme. Ben.
Ay, ay. Göstermedim bak, Beyza göstermedi.
Tamam, ben veririm, ondan sonra göster. Kapat.
Ama beni çok kapatıyorsun. Sadece saçların gözüküyor şu an kamerada.
O kadar haklısın ki sana hiçbir şey diyemiyorum şu an.
Ver bakalım. Hangisiymiş bu? Light olan. Sanırım Büşra'nın en çok kullandığı ürünlerden birisi bu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çünkü nasıl yedekleyeceğini şaşırmış. Şu nude olanı.
<laughs>
Diğer ikisi light.
Tüm ton renkleriyle denenmiş.
Ama yani Covid başında tuvalet kağıdı <laughs> stoğu yapanlar. Büşra'da concealer.
Ama sen ne kadar çok beğendin ha.
Nasıl görünüyorsa. Lerlerlerler.
O concealer değil ama şu siyahlı olan.
Şöyle. Yes.
Bugün ne yiyeceğiz arkadaşlar? Olur ben elimle yapıyorum.
Balık yapacağız.
Onlar unuttular ama ben hemen göstereyim. Bu paleti kullanıyorlar.
Buyurun.
Pastel.
Göstereceğim. Paletimiz Pastel'in nude paletlerinden birisi. Şöyle Basic Nude. 01 numara. Hello.
Büşra nerede bu kadar makyaj malzemesi aldın diyor.
Şurada bir yerde bir tane kahverengim vardı benim.
<laughs> Gitti oradan sarıyı sürdü gerçekten.
Bak, far paletlerini göstermiyorsun. Kullanıyorum, göstermiyorum.
İşini yapar mısın lütfen Beyza?
Bu yine bir nude palet. Şöyle göstereyim. Neymiş bu? Sanırım Flormar'ın mı oluyor bu? Şöyle.
Normal değil bence, bilmiyorum. Watsons'tan almıştım.
Pretty Flormar'ın markası değil mi?
Ha, bilmiyorum.
Renklerini gösteriyorum. Şahane. Evet, kullanın. Ben muhteşem bir makyaj yapacağım kendime.
En son senin makyajını göstereceğim zaten.
Bizim kamera önünde yaptığımız, onun kamera arkasında yaptığı bir durum. Abla bir dönsene buraya.
Ya biraz renkli makyaj yapsaydınız ya.
Ne yaptı? Kara kara mı yaptın?
Kahverengi yaptım ben.
Ne kadar standart insanlarsınız arkadaşlar yani. Onu herkes yapar, onu ben de yaparım arkadaşım.
Öyle mi? Gel yap o zaman.
Ay, okey yani. Ve renkli göz makyajımla sizi ağlatacağım birazdan.
Sen bizi.
Hepiniz ağlayacaksınız, diyeceksiniz biz neden makyaj yapmayı bilmiyormuşuz yıllardır diyeceksiniz. Büşra Hanım, Eray Bey'in makyajının mı daha güzel olduğunu düşünüyorsunuz yoksa Ceyda'nın mı?
Hı. Daha Ceyda'nınkini göremedik.
Düşüncelerinizi alalım. Ben Eray kankamın daha güzel yaptığını düşünüyorum.
<laughs> Sen bir de benim ablam olarak bunu mu düşünüyorsun gerçekten?
Övmek gibi olmasın ama Eray benim kankam.
Eray profesyonel yapıyor.
Eray, evet, professional çalışıyor biraz daha.
Ben Eray abinin yanından bile geçemiyorum.
Siz çok basic kalıyorsunuz Eray'ın yanında. Benim makyajım hiç eşit olmadı.
Niye kankam, sen daha profesyonel yapıyordun orada.
Hayır, aynanız çok küçük o yüzden.
Beyza arkadaşımız için de kullanıyoruz. Hemen göster. <laughs> Elinde tutuyor.
Sanırım bu highlighter paletiydi. Ne bu?
Bronzer, highlighter.
Bronzer, highlighter. Üçlü bir paket. Palet. <laughs> Evet. Sleek markasının Sleek. Medium 374.
Parladım. Yanlışlıkla fazla parladım. Sıra allıkta Flormar markasının. Dın dın dın. Şöyle göstereyim. Rengimiz de şeftali pembesi gibi. Biraz şeftali pembesi ne tam olarak? Allığımızı karışım yapıyor aslında kendisi. Pasteli. Bu allığını da kullandık.
Allık değil yalnız o bronzer. <laughs>
Ya of,
Bana dönsene be.
Ben cahilim. Ben cahilim, ben bilmem. Highlighter paletimiz L'Oreal'in La Vie en Glow. Şöyle içinde bu renkler varmış. Paletimiz de böyle. Benim tercihim başka palette ama bunu kullandım.
Senin tercihini göster bakayım bir de.
O silip kullandım.
Tam üstüne şundan geçeyim bir de.
Benim tercihim bu palette. Bunun H&M'de de bir benzeri var aslında. Çok güzel parlatıyor.
Bunu söyleyeceğim. Acaba bununla mı sürsem?
Bunu da kullandılar.
<laughs> Biraz daha parlayayım diye.
Bunu da kullandılar. Bundan mı? Tamam.
Golden Rose.
Buyurun.
Kaç numara kanka? 5 mi?
05.
Tamam. Şöyle devam edeyim. Tamam. Şimdi göstereceğim mi?
Bu ne? Bu çok güzelmiş.
Şeyin The Balm.
Balm markasının. Simli bir şeymiş. Bayağı. Ben çok sevdim. Numarasını falan göremedim ama bunu alın bence.
<laughs> Bence
Sonra karıştır sen dudağında bunu sürünce de. Komple parlam yetişti. Bunu böyle karıştır dudağında.
Tamam. Son olarak
Son olarak da Biolis'in sabitleyici, makyaj sabitleyicisini kullanıyoruz ve makyajımızı bitiriyoruz.
bitiriyoruz. Kapat gözünü.
Ay ay. Ve makyajımız bitti. Kankam gel, senin o müthiş makyajını da gösterelim. Arka planda yaptığın.
Kıskanacaklar şimdi ya.
Gördüler mi herkes o müthiş makyajı?
Renkli kişiliğimi yansıtan makyajımla. Eşit dağıtamadım çünkü bana küçücük ayna verdiler. Kendileri burada kocaman alanda çalıştılar.
Biz aynasız çalıştık ama bütün aynalar senin normalde.
Ah.
Evet. Makyajımız bitti. O zaman ne yapıyoruz?
O zaman şimdi balık yapıyoruz.
Balık yapmaya geçiyoruz. <laughs> Şu makyajlarla balık yapıyoruz.
Balık pişirme makyajıydı bu.
Şimdi balık yapacağız arkadaşlar. Bugün Carrefour'dan levrek aldık. Levrek. Pıtır pıtır. Kankimle levrek aldık. Fırında levrek yapacağız. Yıkayalım balıklarımızı güzelce. Bunlar biraz suyun içinde kalsın. Kankam tepsiyi çıkartıyorum. Yalnız bunu bir kere ben sudan geçirmem lazım. Ben bunları geçenlerde bir yıkadım, <laughs> dezenfekte ettim, bir şeyler yaptım. Tamam. Şimdi salata malzemelerini mi arıyor?
Hayır, balığın içine yerleştireceğim.
Ha. Ne başka istiyorsun?
Patates, soğan.
Patates, soğan şurada hemen arka tarafında. Tamam. Şimdi ben sana bir tane yanmaz kağıt vereyim. Al. Patates, soğan.
Patates.
Bir tane yeter mi bu soğan?
Bakayım.
Kaç tane istiyorsun?
Yeter ya.
Patates 2.
Yeter. Küçükse iki. İki olsun ya. Ceyda patates sever.
Bunlar da tamam.
Tamam.
Şunu kurulayım mı?
Sen onları hallet, ben şu koyacaklarımızı halledeyim.
Ya yine buradan fındıkları sevmedim herhalde. Bak. Yıkamıştım ben onu.
Ah. Ben bunu al, ben şunları yıkayacağım.
Şimdi yanmaz kağıdımızı bu şekilde keselim. O geçenlerde koyamadığımız yaprağın ismi neydi? Ondan gitti.
Defne yaprağı.
Defne yaprağı
Defne yaprağı. Şu an aklıma gelen ilk şarkıyı söyle bir şey.
Bir yol daha var nedense. Sen mi onu mırıldanmıştın? <laughs> Biber salçasıyla domates salçasını karıştırıyoruz. Sonra içerisine kekik, yeter desem bunu.
Yeter.
Karabiber.
Yeter. Onu sen ayarlıyorsun. Ev yapımı kırmızı biberimiz.
Kankimin dün ağzı <laughs> yandı iyice. Şöyle pul biber. Biraz daha tuz. Tuzu şeylerin üstüne de dökeriz sonra. Kimyon koyalım mı?
Bence koyalım.
Biraz daha kimyon. Oy.
Çok. Neyse.
Severiz.
Tamam. Tamam. Son kıvamını da göster.
Oradan, karşıdan, bimin oradan geldi, bana çarptı. Şimdi o bana çarpmasaydı ben evde yatır olacaktım. Yatır.
<laughs> Balık şu an bizim eve geldiği için pişman arkadaşlar.
Defne yaprağı en önemli detayımız.
Evet, geçenlerde bulamadığımız için evde <laughs> nereye kaybolduğunu koyamamıştık. Ama şimdi bol bol koyabiliriz. Bence bu kadar yeterli.
Kuyruklarına neden sürmedim? Şu sebzelerin üstüne de.
Üzerine biraz zeytinyağı gezdirip ve kekik gezdiriyorum.
Beni de çekebilirsin.
Önceden 180 derecede ısıttığımız fırına balıklarımızı verdik. Sonra 20 dakika pişireceğiz. Ayarlayalım. Şu anlık 20 dakika ayarladık. Pişti.
Balıklarımızı hazırladık. Şimdi de salatamızı yapıyoruz. Ve soframız hazır. O zaman afiyet olsun. Kankam içecekleri getir. <laughs> İçecekleri. <laughs> Ay, balık canavarı Eray. Balığımız nasıl olmuş?
Muhteşem.
<laughs> Doğru söyle.
Tek kelimeyle süper. Lokum lokum.
Lokum gibi.